Ha doğru ya.
Ama o açık duracağız ya.
Arkadaşlar bekleyin. Durun bir kamerayı açayım. Şu ışığı da açayım. Arkadaşlar şu anda kameraya girdim. Bakın. Şu anda şeye gidiyoruz. <laughs> Ha bu arada şuradaki tarafa bakmayın lütfen. Durun. Işığı açayım. Konuşamamış ben yok. Ben. Arkadaşlar. Şurada. Şuraya gidiyoruz. Durun sessiz olun. Sessiz. Bizim ekip manyak. Bizim ekip. Arkadaşlar bizim ekip manyak oldu. Peki. Durun durun durun. Gel gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yapmadım bu arada.
Ya yalancı.
Ya yalan atma.
Şu deliğin de içine gir. YouTuber'lar biraz daha gider. Şu deliğin içine giriyor. Ben
Biliyorum işte korkunç yerlere giriyorlar. Her yere giriyorlar.
Oğlum burada kürek nerede arkadaşlar? Burada kürek var.
Ya devam ediyor bu
Bir şey yok bu arada. Geliyor, geliyorlar. Bir şey birisi geliyor. Arkadaşlar. Gelin. Ekip. Kanka. Hadi gel ya. Oğlum ya valla bir şey gördüm. Yemin et. Yemin. Yemin et.
Arkama baktığım zaman direkt kapıyı çektim.
Oğlum doğru düzgün bir şey söyle. Yemin ederim de. Yemin ederim de. Arkadaşlar şu Abdülhamit şey diyor. Orada birinin olduğunu söylüyor. Burada Bodrum bizim. Yani şu gerizekalı.
Devamı gelecek.
Oğlum kapı ne zaman kapandı lan?
Evet.
Kapıyı kim kapattı?
Eğer bu videoya 500 5000 like gelirse
Oranın içine
evet o deliğin içine gireceğiz.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.